Aft, ağız içerisinde görülen ülsere yaralara denir. Aftın pek çok nedeni vardır. Bu nedenlerin başında vitamin ve mineral eksikliklerini sayabiliriz. Dolayısıyla uygun olmayan diyet yöntemlerinde aftları sık görüyoruz. Bazen de sigarayı yeni bırakmış insanlarda sıklıkla aftla karşılaşabiliyoruz. Bunun dışında aftın nedenleri arasında kırık bir diş sürtünmesi sonrasında dudak yeme veya işte dudak ısırma alışkanlıklarında gibi, yani travmatik yöntemlerde olabilir. Bir bağırsak hastalığının bile işaretçisi olabilir aft dediğimiz durum. Hatta genital bölgelerde görülen aftlarla birlikte ortaya çıkan ağız yaraları, yani ağız aftları Behçet hastalığının da sinyali olabilir. Dolayısıyla aftın pek çok nedeni vardır. Çok daha basit veya çok daha karmaşık. Tekrarlayan aftlarda mutlaka bir uzman görüşü alınması önerilmektedir.